Merhaba arkadaşlar, değerli veliler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Baskı Sanatları Bölüm Başkan Yardımcısı Özgür Uğuz. Bugün sizlere Baskı Sanatları bölümümüzü tanıtacağım. Ama bölümümüze geçmeden önce Güzel Sanatlar Fakültemiz hakkında da kısa bir bilgi vermek istiyorum. Güzel Sanatlar Fakültesi 1983 yılında Uygulamalı Güzel Sanatlar Yüksekokulu olarak kurulmuş, 1992 yılında Güzel Sanatlar Fakültesi'ne dönüştürülmüştür. Fakültemizde bugün seramik, grafik sanatlar, çizgi film ve animasyon, heykel, resim, baskı sanatları ve cam bölümleri ile birlikte toplamda 7 bölümde eğitim öğretime devam etmektedir. Fakültemizin tüm bölümlerine ön kayıt ve özel yetenek sınavı ile öğrenci alınmaktadır. 2022-2023 eğitim öğretim yılı için yetenek sınavları hazırlıklarına başlamış bulunmaktayız. Ancak henüz sınav tarihimiz net olmadığı için önümüzdeki günlerde ilgilenen adaylar için Anadolu Üniversitesi'nin web sayfası duyurular bölümünde bununla ilgili bilgiyi paylaşacağız. Bölümümüze geçecek olursak, Baskı Sanatları Bölümü 2000-2001 eğitim öğretim yılında öğretimine başlamıştır. Bölüm kurulduğunda Türkiye'de ilk kurulan bölüm olması nedeniyle öncü bir bölümdür ve halen de bu öncü rolün sorumluluğunda eğitim öğretimine devam etmektedir. Bölümümüzün kurulmasında büyük bir emeği olan başta Atilla Atar'ın ve bölümümüzün bugün geldiği noktada bölüm başkanımız Hayri Esmer'in katkıları oldukça önemlidir. Ben ve diğer öğretim elemanlarımız da bu sorumluluğun bilincinde büyük bir dikkat ve önemle eğitim ve öğretim sürecine katkı sağlamaya çalışmaktayız. Baskı resim günümüz sanatsal ifadenin en önemli araçlarından biri olarak kabul edilmektedir. Çok farklı disiplinlerden gelen sanatçıların ilgi duyduğu ve üretimlerde bulunduğu bu alanın tüm uygulama çeşitliliğini kuramsal boyutları ile birlikte donanımlı altyapısını öğrencilerin hizmetine sunmaktadır. Ulusal ve uluslararası konferans, söyleşi, workshop gibi uygulamalarla bu alandaki önemli üretimlerini öğrencilerle paylaşılmasını sağlayan Baskı Sanatları Bölümü, eksen aldığı ve üzerinde yapılandığı baskı resim alanında ülkemizin ihtiyaç duyduğu sanatçı ve uzmanları yetiştirmeyi hedeflemektedir. Çağdaş sanata paralel bir anlayışla bireyin yaratıcı potansiyelini kendi farklılığı ekseninde ortaya çıkartmaya odaklanan Baskı Sanatları Bölümü, bu doğrultuda sanatın doğasını, sanatsal kültürü, görsel düşünceyi ve bunların kavranmasını, özgürce yorumlanmasını gerekli kılacak eğitimi vermektedir. Bu programda bireyin tarihsel bağlamda özgür düşünebilme, kendine özgü bakış açısı oluşturma, yorumlama yöntemleri geliştirme ve yapıtlarıyla çağdaş yaşamı değerli kılacak çabalar üretmesi öncelikli görülmektedir. Buna uygun olarak da baskı resim alanında çağdaş ve etkin bir program sunulmakta, öğrencilerin düşünsel ve mesleki gerekler açısından yetiştirilmesi sağlanmaktadır. Bölümümüz alanında öğrencinin ihtiyaç duyacağı tüm malzemeye ve üst düzeye sahip atölyeleriyle öğrencilere tasarımlarını hayata geçirebilme imkanları sunmaktadır. Baskı sanatları bölümümüzde düz baskı, elek baskı, yüksek baskı ve çukur baskı olmak üzere 4 ana atölyemiz mevcuttur. Bu atölyelerde tüm malzemeler ve imkanlar yine öğrenci ve çalışanların hizmetine sunulmuştur. Atölyelerde uygulama süreçleriyle birlikte baskı resmin teknik ve kurgusal yapıları, yapıtların çıkışını oluşturan kuramsal ve sosyolojik ortam tartışılmakta, çağdaş yaşama paralel bir görsellik arayışı esas alınmaktadır. Baskı sanatları bölümü bu geleneksel yöntemlerin kullanımına olanak vermenin yanı sıra 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren yaygınlaşan bilgisayar temelli yenilikçi uygulamalara da önemli bir yer vermektedir. Deneysel baskı resim dersinde çağdaş sanatın ve günümüzün gereklilikleri doğrultusunda disiplinler arası problemleri baskı resim ekseninde tartışan ve üretime dönüştüren deneysel çalışmalar yapılmaktadır.
Bu çalışmalarda farklı malzemeler ile geleneksel baskı uygulamaları birlikte kullanılmakta, diğer disiplinler ile işbirliğine dayalı bilgisayar ortamında tasarımları da içeren çağdaş yapıtlar üretilmektedir. Bunun yanı sıra kağıt yapım atölyemizde öğrencilerimiz kendi yaptıkları kağıtlara baskı yapmakta ve süreci deneyimlemektedir. Eğitimde uygulama için gerekli olan her türlü ham madde ve malzemeler ücretsiz olarak öğrencilere dağıtılmaktadır. Bölümümüzdeki öğrenciler çift anadal, yan dal uygulamaları yanında Farabi, Erasmus ve Mevlana programlarından yararlanabilmektedir. Almanya, İrlanda, Finlandiya, Fransa, İspanya gibi birçok farklı ülkede farklı üniversitelerle pek çok Erasmus anlaşmamız bulunmakta ve değişim faaliyetleri gerçekleştirilmektedir. Seçkin birçok üniversiteyle imzalanan protokollerle de öğrenci ve öğretim elemanı değişimi, uluslararası derslerin açılması gibi çeşitli işbirliği faaliyetleri gerçekleştirilmektedir. Bu noktada Anadolu Üniversitesi'nin eğitim hayatında öğrencilere sunmuş olduğu olanakları da söylemek gerekiyor. Öğrenciler uluslararası ölçütlerde katılımcı bir anlayışla, sosyal ve kültürel etkinliklerin içinde de yer alarak kendilerini ifade etme olanağı bulmaktadırlar. 54 ayrı öğrenci kulübü, kültür sanat merkezleri ve salonları, müze ve sanat merkezleri, beslenme ve sağlık hizmetleri konusunda üstüne düşen sorumluluğu yerine getiren Anadolu Üniversitesi, öğrenciler için bir cazibe merkezi konumundadır. Bölümümüzden mezun olan arkadaşlar, serbest sanatçı, sanat danışmanı, öğretmen, özel ve kamu kuruluşlarında sanat yönetmeni, güzel sanatlarla ilgili eğitim ve araştırma kurumlarında akademik eleman, üniversite ve yüksekokullarda seçmeli dersler sorumlusu olarak çalışma olanaklarına sahiptirler. Ayrıca kendi açacakları atölyelerde baskı resmi geniş kitlelerle buluşturabilir ve geleceklerini bunun üzerine şekillendirebilirler. Bölümümüzü seçmeyi düşünen arkadaşlara tüm kalbimle başarılar diler. Herkese sanatla iç içe bir yaşam dilerim. Görüşmek üzere. Herkesi bölümümüzü bekliyorum.